Cemile hoş geldin kızım.
Hoş bulduk anne. Aferin oğlum. Anne, ben sana bir şey diyeceğim.
Hoş geldin oğlum.
Hoş geldin oğlum.
Anne ya ben sana bir şey söyleyeceğim ama...
Ne oldu?
İnci Hoca ile ilgili.
Gel bakayım gel. Ne oldu İnci Hoca'ya? Ne oldu?
İnci Hoca hastanede. Çok hasta.
Nesi var oğlum?
Kötü bir hastalık.
Kötü hastalık derken...
Öyle işte anne. Kötü hastalık.
Hay Allah.
İnci Mete'nin öğretmeni değil miydi?
Evet anne evet. Müzik öğretmeniydi. Çok üzüldüm oğlum. Allah şifasını versin. Yapabileceğimiz bir şey var mı?
Sizin değil ama benim yapabileceğim bir şey var anne. Müsaaden olursa hastanede kalayım. İnci Hoca'ya refakat edeyim.
Bir akrabası falan yok mu?
Öyle ya oğlum. Onun kocası yok muydu?
Anne kocası vardı. Pek ilgilenmiyor kadınla.
Mete, bak oğlum yanlış bir şey yapmayasın.
Yanlış bu neresinde anne? Kocasının ilgilendiği yok. Kadın tek başına kalırsa ziyan olur orada.
E anası babası?
Bilmem hiç bahsetmedi.
Yani bilmem ki oğlum. Sen erkeksin yani tek başına...
Annem ya hemşireler var orada. Her şeyi yapıyorlar zaten. Ben orada böyle yanında kalayım, refakat edeyim, yalnız kalmasın diye anladın mı?
Ah oğlum. İyi tamam git. Ama okulun ne olacak? Bak okulunu aksatırsan asla müsaade etmem.
Söz veriyorum sana hiç aksatmayacağım. Söz veriyorum anne.
İyi tamam.
Sağ ol anne.
Altın gibi kalbi var bu deli başın.
Anne.
Hı.
Yarın gidiyoruz.
Nereye gidiyorsun Osman?
Bu işi halledeceğiz.
Ha. Buldun mu bu işi yapacak birini?
Nigar diye bir kadın. Bugün gittim konuştum. Yarın sabah bizi bekliyor.
Hayırlısı inşallah sen koru Allah'ım yarabbim. Çalıştığın yerden izin alıverdin mi birkaç günlüğüne?
Alamadım. Ustabaşı izin vermedi. Çok izin aldın dedi.
Ne yapıvereceksin?
Bilmem ne yapacağım. Ne olursa olsun artık.
Ha, sen o balıkçıya gidiversen, vaziyeti ona anlatıversen, o izin verdirtse senin için patron diyeyim nihayet. Ha?
Balıkçı amcaya gidelim anne. Ben de geleyim seninle.
Sen burada mıydın?
Ne olur. Gidelim gidelim. Ne olur hadi ne olur.
Ay, ne yapsak acaba? Gitsem mi?
Git ya, ne olacak ki?
Hadi lütfen anne. <laughs>
İyi tamam, gidelim bari.
Yaşasın. Eyvah, eyvah.
Aa, ne oldu senin üstüne başına oğlum?
Eyvah. Ben sana bu elim resmi gösterecektim ama sonra gösteririm anne. Hadi gidelim. Ne olur ne olur.
İyi tamam hadi gidelim hadi.
Hadi, hadi.
Mete oğlum biz dışarı çıkıyoruz. Osman da bizle geliyor, tamam mı?
Ben de çıkıverem sizle.
Gir. Caroline, sen Hollanda'ya gitmedin mi?
Vazgeçtim, gitmedim. Haber geldi bana, annem iyi. Ama benim biraz paraya ihtiyacım var. Avans almak olabilir.
Avans çekmek mi istiyorsun?
Evet.
Tamam da bu ayki maaşlar hesaplandı. Bir dahaki aya olabilir ama.
Bana hemen lazım.
Bu mümkün değil. Keşke daha önce haber verseydin.
Ama bana şimdi lazım oldu, ben önce bilmiyordum.
Caroline, dediğim gibi mümkün değil. Yapacak bir şey yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.